Merhaba, ben Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nden Podolog Beste Altınordu. Bugün size kış aylarında sıkça karşılaştığımız tırnak batmasından bahsetmek istiyorum. Biliyoruz ki kış aylarında kapalı ve sıkı ayakkabılar giymek tırnak batmasını daha yaygın bir hale getirebilir. Yine bu mevsimde giydiğimiz bu kapalı, sıkı ve dar ayakkabılar tırnaklarda batık oluşumuna sebep verebilirken zaten bu problemle mücadele eden kişilerin de günlük aktivitelerini zorlaştırarak yaşam kalitelerini oldukça düşürür. Başlangıçta hafif bir rahatsızlık gibi görünen tırnak batması tedavi edilmediğinde şiddetli ağrılara, yoğun enfeksiyona, yürümekte zorlanmaya sebep olabilir. İlerleyen aşamalarda bir takım cerrahi girişimler gerektirebilir, hatta hastayı çorap dahi giyemez hale getirebilir. Neyse ki doğru yaklaşımla tedavisi oldukça kolaydır. Tırnak batması denince akla ilk olarak tırnağın çekilmesi geliyor. Çoğu zaman kişiler uzun iyileşme süreci ve diğer komplikasyonları düşünerek cerrahi müdahaleden çekindikleri için bu problemlerini mümkün olduğunca erteleyebiliyorlar. Podoloji biliminin sunduğu ortoniksi yöntemi cerrahi işleme gerek kalmadan tırnak batmasını modern ve yenilikçi bir yöntemle tedavi etmemize olanak sağlıyor. Bu sistemle tırnak üzerine yerleştirdiğimiz özel tel ve bant gibi yöntemlerle tırnağın yönüne müdahale edebiliyoruz. Böylece tırnak doğal yapısını korurken işlem konforlu bir şekilde tamamlanmış oluyor. Ve kişiler işlemden hemen sonrasında günlük yaşamlarına devam edebiliyorlar. Özellikle diyabet gibi kronik hastalıklara sahip olan bireylerde yara iyileşmesinin geç olması ve enfeksiyonlara yatkınlıkları nedeniyle ortoniksi gibi cerrahi olmayan yöntemler özellikle tercih edilmelidir. Eğer ayaklarınızda bir problem olduğunu düşünüyorsanız podoloji ünitemizde ayak hastalıklarınıza profesyonel bir yaklaşımla kişiye özel tedavi seçeneklerini sizlere sunuyoruz. Sağlıklı günler dilerim.